Herkese merhaba, herkese merhabalar arkadaşlar. Son sizden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Arkadaşlar bugün sizlerle Light for Speed 6H sürümünde nasıl S2 kilidi açabiliriz arkadaşlar, size bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak oyunumuzu lfs.net'ten indirdik. Ben şahsen indirdim arkadaşlar. Sonra LFS modları Blogspot adlı siteye geliyoruz. Buradan programları seçiyoruz arkadaşlar. Burada bazı yamalar olabilir. Siz benim dediğim yere gelmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ben indirmiştim zaten, şu an indirmeyeceğim. Burada kesici linki var. Burada Tweak linki vardır arkadaşlar. Ve arkadaşlar 6H setup. Arkadaşlar burada 6H S2 indir download vardır. Yeşile tıklayacaksınız indirmek için. Arkadaşlar indirdiniz. WinRAR'ı indirdikten sonra WinRAR'ın içini açıyorsunuz. Orada ben hemen size söyleyeyim arkadaşlar içinde ne olduğunu. Arkadaşlar orada olacak dosyalar, ben şimdi Unlocker DLL IP patch olması lazım arkadaşlar bir de. Arkadaşlar ben şimdi oyunuma gireyim. İlk olarak. Oyunum açılsın arkadaşlar. Hadi açılsın oyunum. Oyunum açılsın. Heh. Hadi hadi oyunum açılsın. Açılma hadi. Neyse açılır arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar açıldı. Ben burayı böyle değiştirmiştim. Eğer isterseniz zaten bunu da bir nasıl değiştirildiğini falan videosunu atarım ben size. Bakın böyle oldu. Bu kilidi aç dediğimizde ben şimdi demoya döndürdüm arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Arkadaşlar şimdi Unlocker'a giriyoruz. Unlocker. Ama dosya konumunu atarak girin yani. Ben şahsen öyle yapmıştım çünkü farklısını bilmiyorum. Ben öyle yaptım. Eskiim oldu yani, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi burada demo yarışmasına tıklıyoruz. Buradan bir daha kilidi aç dediğimizde hoş geldiniz Life for Speed S2 diyecek. Hadi ben S2 kilidimi açtım. Nasıl serverlara gireceğim? Arkadaşlar ben şimdi bir de size onu söyleyeyim. Şimdi server'a girmek için arkadaşlar ilk olarak şimdi ben de server'a girer mi bilmiyorum. Belki girmez. Belki şansa girer. O önemli değil arkadaşlar. IP patch adlı bir şey var arkadaşlar. Buna giriyoruz. Gireyim ben. Bilgisayar biraz yavaş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Evet diyelim arkadaşlar ve IP patch'i açalım.
Bu arada arkadaşlar, ben size göstereyim eski lisansım olmuş mu? Gördüğünüz gibi tamam. Vesil, Esin, Kiter, Actros, Firmware, City. Evet, hepsi açık arkadaşlar. Şimdi buraya patch'e geldik arkadaşlar. Patch'e tıklıyoruz. Evet, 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 evet. Hayır diyoruz. Çok kişilik oyun. Bir sunucuya gir. Benim bildiğim server vardı. Evet arkadaşlar, server'a girdi. Demek ki böyle yapınca olacaktır arkadaşlar. Benim dediklerimi yaparsanız LFS'de 6H'de S2'yi açabilirsiniz. Ben size skin indirme linkini, yani sitesini atacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Premium çekilişimize de katılmayı unutmayın. Bay bay.